Arkadaşlar, hudut güvenliğini sağlamak maksadıyla devriye faaliyetini icra edeceğiz. Önceliğimiz emniyet. Hepinize başarılar dilerim. Tamam. Evet, devriye faaliyeti için araç bir. Marş, marş!
Burası Şehit Er Mustafa Koçak Hudut Karakolu. Kahraman Mehmetçik, tüm sınırlarımızda olduğu gibi burada da Kars'ta, Türkiye-Ermenistan sınırında vatan nöbetinde. Kara sınırlarını korumak ve güvenliğini sağlamak görevi Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait. Ülke güvenliği sınırlardan başlar. Bu kapsamda son yıllarda insan yoğunluklu güvenlik sistemleri yerine dünya standartlarında olan teknoloji yoğunluklu sistemler kullanılmaya başlandı. Düzensiz göçmenlerin sınırdan yasa dışı geçişlerini önlemek, kaçakçılık faaliyetleri ve teröristlerin sızma girişimlerini engellemek amacıyla sınır hattına modüler duvarlar yerleştirilmeye başlandı. İran, Irak ve Suriye sınırlarındaki hassas noktalar başta olmak üzere riskli görülen alanlara yapılan duvarlar monoblok. Her biri 3 metre yüksekliğinde ve 30 santimetre kalınlığında. Üstleri ise jiletli tellerle kaplı. Duvarın her iki tarafına yapılan yollar Mehmetçiğin bölgede devriye görevi yapmasına izin veriyor. Aslında bu sadece bir sınır duvarı değil, entegre bir sınır güvenlik sistemi. Sınır hattı, aydınlatma sistemleri, hem gece görüş hem de termal özellikleri olan güvenlik kameralarıyla 7 gün 24 saat gözetim altında tutuluyor. Sistemde ayrıca güvenlik duvarının önüne 4 metre genişliğinde ve 4 metre derinliğinde kazılan hendekler mevcut.
Sınırlarımızda yerli ve milli olarak üretilen çok gelişmiş sistemler kullanılıyor. Sistemin bir diğer parçası ise elektrooptik kuleler. Bunlardan biri de Dragon Eye elektrooptik sensör sistemi. Aselsan'ın milli imkanlarla ürettiği sınır gözetleme sistemi 20 kilometre görüş mesafesine sahip. 360 derece görüş açısı var ve hareket eden her nesneye kilitlenebiliyor. Devriye görevlerinde kullanılan yine Aselsan üretimi olan Ateş Mobil Güvenlik Sistemi, sınır güvenliğimizi artıran ürünlerden biri. Üzerinde 40 kilometre mesafeden tespit yapabilen Acar Kara Gözetleme Radarı, Seda Atış Yer Tespit Sistemi ve Şahin Gözü bulunan araç, sınır bölgesinde uçan kuştan bile haberdar oluyor. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın bölgedeki sınır karakollarından biri de Şehit Bekir Kurt Karakolu. Ağrı'nın Doğu Bayazıt ilçesinde bulunan karakol, İran sınırında bulunuyor. Sınır kartalları, gelişmiş kamera sistemleri sayesinde sınırdaki tüm hareketliliği yakından takip ediyor. Bu sistemlerde kullanılan yazılımın da milli olması önemli. Sınır birliklerimizde Türk yazılımcılar tarafından hazırlanan MİRSAT yönetim sistemi kullanılıyor. MİRSAT, güvenlik kameralarından ihlal tespiti yapan sensörlere kadar gelen tüm bilgileri bir arayüzde birleştirip yönetme imkanı tanıyor. Mayına karşı korumalı zırhlı araç kirpiler, Mehmetçiğin vazgeçilmezlerinden. Devriye görevlerinin güven içinde yapılmasını sağlayan araçların üzerinde yine milli imkanlarla üretilen SARP uzaktan komutalı silah sistemi bulunuyor. Kritik tesislerde sabit olarak da kullanılan sistem otomatik hedef tespiti yapabiliyor, hareket halindeyken bile hareketli hedefleri tam isabetle vurabiliyor.
Ülke güvenliği sınırlardan başlar. Mehmetçiğin azim ve kararlılığı, hudutlarımızdaki ileri seviye tedbirler vatandaşların huzur ve güvenine katkı sağlıyor. Cumhuriyet tarihinin en yoğun ve etkili tedbirlerinin alındığı sınırlarda Mehmetçik, hudut namustur anlayışıyla her türlü zorlu iklim ve arazi şartlarına rağmen 7 gün 24 saat kesintisiz görev yapmaya devam ediyor.